Evet, Çapulcu FC kaptanı Akın'la birlikteyiz. Akın, yüzler gülüyor. İkinci maç. 4 puana ulaştınız. İlk 3'te kalmak için büyük avantaj elde ettiniz. Bugün her şey yolunda gitti. O kadar yolunda gitti ki topa vurmakta sıkıntı yaşayan Can bile gol attı. Öyle diyelim artık.
Aynen hocam.
Doğukan bayağı bir yıldızdı. Yeni gelen Muhammed gerçekten katkı sağladı.
Doğukan her zaman gibi. Aynen. Hamle güzel oldu.
Sen ne diyeceksin? Ben bayağı bir konuştum.
Öncelikle rakibe ayağına sağlık. Herkese teşekkür ederim. Bu organizasyonu yaptığınız için de size ayrıca ben kendi adıma teşekkür ederim. Daha önce de söyledim, hep söyledim. Yani centilmenlik, saygı çerçevesi içinde bütün maçlarımızı tamamlayacağız. Çok güzeldi, çok güzel bir geceydi. İstediğimiz gibi ilerledi. Umarım bundan sonraki maçlarda da aynı performansı gösteririz hep birlikte. Eksikliklerimiz var, tamamlayacağız. Ona uğraşıyoruz zaten.
Abi süperdin be.
Yeni arkadaşlarım da çok iyiydi. Doğukan her zamanki gibi zaten coşturdu. Frikik golü zaten aday. Yani rakip fena değildi. Geçen haftaki olaylara göre gayet iyiydi. Hakem gerçekten çok iyiydi. Ona da çok teşekkür ederim hocamıza. Bu kadar. Gerisi sizde.
<laughs> Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah.